Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre koronavirüs vaka sayılarını açıkladı. Buna göre Batman'ın haftalık vaka sayısı 12,49. Kadın Hekimler Vakfı KAHEP, Batman'ın köy okullarını boyama etkinliğini sürdürürken TPAO'nun destek ve katkılarıyla Erköklü İlkokulu da renklendi. Vali Hulusi Şahin, Batman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı yeni hizmete girecek olan 13-18 yaş erkek çocuk evleri sitesi için tahsis edilen binada inceleme yaptı. Batman Çevre Gönüllüleri Derneği Başkanı Hasan Argünağa, sol sahil sulama kanalını kirletenlere tepki gösterdi. Batman'da jandarma ekipleri tarihi eser kaçakçılarına baskın düzenledi. Operasyonda 477 bakır, 100 gümüş, 100 altın sikke, 9 tarihi nitelikli obje, 2 kolye ucu ve 8 yüzük ele geçirildi. Bugün deplasmanda oynanması gereken Gölcük Spor, Petrol Spor maçı ileri bir tarihe ertelendi. Batman İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekiplerince Batman kırsalında yapılan operasyonda 6 kilo 174 gram kubar esrar ele geçirildi. Batman'da birçok alanda sosyal faaliyetler yürüten Bir Kalp Bin Umut Platformu ve Kalplere Dokunan Gönüllüler Platformu bu kez öğrenciler için kolları sıvadı. Belediye, vatandaşların daha rahat ve huzurlu bir yaz mevsimi geçirmesine imkan sağlamak amacıyla sinek ve sivrisinekle mücadelede ilaçlama çalışmalarına şimdiden başladı.